Merhaba pek sevgili Return Zero izleyenleri. Bildiğimiz üzere oyun ve geek gündemi hiçbir zaman durmuyor. Her zaman yeni haberler, yeni dramalar, yeni ürünler çıkıyor. Biz de oyun ve geek gündemini takip etmeyi sevenler için haftalık olarak gündem videoları hazırlamak istedik. Umarız her haftanın başında bu videolar sizlerle birlikte olacak. Lafı çok da uzatmadan geçelim geçen haftanın gündemine. Öncelikle uzun yıllardır geliştirme aşamasında olan, büyük beklentilerle ve heyecanla beklenilen, birden fazla kez ertelenen Cyberpunk iki bin yetmiş yedi nihayet çıktı. Çıkışıyla birlikte sularda durulmadı tabii. Düzeltilmeyen bug'lar ve oyunun eski nesil konsol versiyonları C D Projekt Red'in başına bela açtı. Yine de Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çıktığı gün sadece Steam platformunda bir milyon oyuncu sayısını gördü. Ayrıca Twitch'te de bir milyon izleyiciye sahipti. Sizin oyun deneyiminiz nasıldı? Yorumlarda fikir belirtmeyi unutmayın lütfen. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi hakkında bir diğer ilginç haber ise oyunun çıkışından sonra C D Projekt Red'in hisse fiyatı oldukça büyük yüzde ile düştü. Bunun birçok değişik nedeni olabilir. Fakat büyük beklentiler sonucunda çıkan oyundan sonra şirketin değerinin düşmesi oldukça ilginç bir durum tabii. Biz PlayStation dört sürümünde yaşadığımız sorunlar dışında oyunu epeyce sevdik. Bir diğer haberimiz ise birkaç gün önce yapılan Game Awards ödül töreni. Diğer yıllara göre oyunlar konusunda sönük bir yıl geçirdik. Yine de birbirinden iyi oyunlar oynadık. Bu oyunlar ise Game Awards tarafından ödüllendirildi. Ödüllendirilen oyunlara haydi bir göz atalım. iki bin yirminin en iyi oyun ödülünü The Last of Us Part iki kazanırken, bununla da sınırlı kalmayıp erişebilirlik konusunda en yenilikçi oyun ödülünü, en iyi ses tasarımı ödülünü ve en iyi hikaye anlatımı ödülünü kazandı. En iyi oyun yönetimi ödülünü ise geçtiğimiz günlerde Naughty Dog'un yönetim kadrosuna terfi eden ve The Last of Us serisinin yönetmeni olan Neil Druckmann kazanırken, en iyi performans ödülünü yine The Last of Us Part ikide Abby karakterine hayat veren Laura Bailey kazandı. En iyi mobil oyun kategorisinde bu yıla damga vuran Among Us ödülü kaptı. En iyi simülasyon kategorisinde ise Microsoft Flight Simulator ödül alırken, en iyi rol yapma ödülünü Final Fantasy yedi Remake kazandı. En iyi aksiyon ve en iyi bağımsız oyun kategorilerinde Hades ödül kazandı. En iyi sanat yönetmenliği ödülünü Ghost of Tsushima kazandı. Ayrıca oyuncuların seçimi de Ghost of Tsushima'dan yana oldu. Sizce ödülleri kazanan oyunlar hak etti mi? Ya da daha iyi ödüllendirmeler yapılabilir miydi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin.
Geçtiğimiz haftanın haberlerinden belki de en çok Star Wars hayranları memnun kalacaktır. Disney, biz bunları ne ara nasıl izleyeceğiz dedirtecek kadar çok Star Wars projesi duyurdu. Projelere gelin birlikte bakalım. Wonder Woman'ın yönetmeni Pat Jenkins'in başında olacağı Rogue Squadron filmi. Yani meh. Skywalker destanından bağımsız çok farklı bir hikayenin anlatılacağı yeni Rian Johnson üçlemesi. Peki. Jon Favreau ve Dave Filoni'nin başında olacağı The Mandalorian dizisine spin-off olacak Star Wars Rangers of the New Republic dizisi biraz erken mi oldu ne? Bir Ahsoka dizisi, işte buna gerçekten heyecanlanılır. Yeni Lando dizisi, Rogue One filminde gördüğümüz Cassian Andor karakterine özel yeni bir dizi, ismi Andor. Buna da peki. Star Wars evreninin High Republic dönemini konu alacak The Acolyte isminde bir dizi. İlginç. Bir droid serüveninin anlatılacağı A Droid Story isminde animasyon dizisi. Darth Vader'ı bir kez daha göreceğimiz, belki de bu duyurular arasında bizi en çok heyecanlandıran Obi-Wan Kenobi dizisi. Bu dizi daha önceden duyurulmuştu tabii. Fakat Hayden Christensen olacağını bilmiyorduk. Harika bir haber. Son olarak Clone Wars boşluğunu doldurmak için gelen The Bad Batch animasyon dizisi. Bütün bu duyuruların nasıl bulduğunuzu yorumlarda belirtmeden önce biraz bekleyin ve soluklanmanızı tavsiye ederiz. Çünkü Disney, Marvel için de birçok haberi bizle paylaştı. O haberlere de hadi bir göz atalım. Marvel için de gelen birçok yeni haber şu şekilde. Bebek Yoda çok tuttu. Hadi o zaman Bebek Groot da geliyor denilerek yola çıkılmış bir Baby Groot dizisi. Miss Marvel dizisi için ilk görüntüler de paylaşıldı. Iman Vellani'yi Kamala Khan rolüne epey yakıştırdığımızı burada belirtmeliyim. Marvel evreninden ya şöyle olsaydı senaryolarının anlatılacağı What If dizisinin ilk fragmanı paylaşıldı. Loki dizisinin de ilk fragmanı yayımlandı. Diziyi iki bin yirmi bir yılının Mayıs ayında izleyeceğimizi de öğrenmiş olduk. Eternals filminin beş Kasım iki bin yirmi birde, The Falcon and the Winter Soldier dizisinin on dokuz Mart iki bin yirmi birde çıkacağını öğrendik. Ayrıca Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings filminin dokuz Temmuz iki bin yirmi birde sinemalara geleceği duyuruldu. Açıkçası filmin ismi bile insanı yoruyor. Bizi en çok heyecanlandıran yapım olan WandaVision dizisinden yeni görüntüler geldi.
She-Hulk dizisinde Tatiana Maslany'nin olacağı söylentilerini duymuştuk. Kesinleşti. Marvel çizgi romanlarında büyük bir event olan Secret Invasion'ın dizisinin geleceğini öğrendik. Bu kadar büyük bir olaya dizi çekmek gerçekten insanı endişelendiriyor. Son olarak yeni bir Fantastic Four filminin geleceğini ve yönetmeninin Jon Watts olacağı duyuruldu. Biz bu haberleri toplarken ve yazarken yorulduk. Peki sevgili izleyici, umarım sen yorulmamışsındır ve mutlusundur. Bu kadar fazla proje, yenilik, haber seni heyecanlandırdı mı? Mutlu etti mi? Yoksa sen de bizim gibi ne oluyor ya mı oldun? Bizimle düşüncelerini paylaşmayı unutma. Geçtiğimiz haftanın öne çıkan haberleri bu kadardı. Oyun ve geek sektöründen haberleri haftalık olarak sunmaya devam edeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın.